Değerli izleyenler, Aliyev'den operasyon kararı. Evet, Aliyev'den operasyon kararı. Bildiğiniz üzere Azerbaycan'da birçok Ermeni, Rusçu ve İrancı ajan cirit atıyor. Ve Ermeniler adına iş yaptığı iddia edilen bir kişi daha şu anda gözaltına alındı ve tutuklandı. Azerbaycan Devlet Güvenlik Yetkilisi Servisi Ermenistan İstihbarat Servislerine çalışan, devlete ihanet eden şahıs ifşa olarak tutuklandı diyor. Soruşturma zamanı Azerbaycan Cumhuriyeti vatandaşı olan 1970 doğumlu Zekiyev Aydın Zekioğlu, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin egemenliğine, toprak bütünlüğüne, devlet güvenliği ve savunma yeteneklerinin zararına, casusluk, Ermeni özel servislerinin Azerbaycan'a karşı düşmanca, evet, tavırlarına karşı yardım etmekle suçlanıyor. Aydın Zekeriyev karşılıklı anlaşma uyarınca Ermeni özel servisi ile gizli işbirliği yapmayı kabul ettikten sonra karşılıklı anlaşmaya uygun olarak üçüncü devletler üzerinden ona talimat veren ve talimat sonucu Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri hakkında bilgiyi düşman ülkeye iletmiş. Ülkede etnik çatışma yaratmak için tasarlanmış ve önceden kasıtlı olarak hazırlanmış özel metinler halinde önceden hazırlanmış asılsız bilgilerin yayınlanmasında Ermenistan istihbarat servislerine yardım etmiştir. Düşmanca faaliyetlerde bulunmalarına yardım ederek devlete ihanet ettikleri konusunda haklı şüpheler tespit edilmiştir. Ayrıca özel servislere gizli işbirliği içinde olan kişilerin katılımına aracılık etmesi talimatı verilmiş ve suç faaliyetleri engellenmiştir. Aydın Zakiyev. Evet, Aydın Zakiyev, Azerbaycan Cumhuriyeti Ceza Kanunu'nun 274. maddesi ihanet ve diğer cezai oylara göre yargılandı ve mahkeme kararıyla tutuklandı. Şu anda ceza davası ile ilgili soruşturma sürüyor. İşte bunun gibi olaylar çok önemli. Her devletin başına gelebiliyor. Her devlet böyle ajanlarla karşı karşıya kalınabiliyor. Önemli olan bunları en erkenden tespit etmek ve hemen üzerine gitmek ve affetmemek. Bunun gibi evet, Bakü'de Azerbaycan'ın gerçekten Türkiye'nin desteğine ihtiyacı var. Türkiye'nin milli istihbarat desteğine ihtiyacı var. Çünkü gerçekten Azerbaycan içerisinde Ermeni, İran ve Rusçu ajanların cirit attığı söyleniyor. Tabii ki temizlikler yapılıyor. Demin verdiğim haberdeki gibi. Ama temizlik daim olmalı. Temizlik sürekli olmalı. Bu konuda da Aliyev'in eli güçlendirilmeli. Evet, Aliyev'in eli güçlendirilmeli. Milli istihbaratımızın bu konuda, şanlı istihbaratımızın, şanlı komutanlarımızla Bakü'ye birçok ziyaretleri gerçekleşiyor. Onların geldiği her gün, onların geldiği her ziyaret Azerbaycan'a güneş gibi büyük bir ışık saçıyor, aydınlık saçıyor ve gelecek saçıyor. Bunu unutmayın, gelecek saçıyor. Evet, gururumuz Sayın Hakan Fidan da Azerbaycan'da milli politikamızın evet uygulanması için kardeş Türkiye desteği anlamında müthiş, müthiş bir destek sunuyor.
Kardeşlerimizle işbirliğimiz, kardeşlerimizle hukukumuz, birliğimiz ve beraberliğimiz çok önemli. Çünkü kardeşleriyle beraber olan ve kardeşleriyle tam ve yekün bir bütünlük içerisinde olmak bambaşka bir duygu. Çünkü Türkiye özellikle yaptığı ziyaretler ve çalışmalarla çok büyük bir önem arz eden adımlar gerçekleştiriyor. Sayın Hakan Fidan, Sayın Çavuşoğlu, Sayın Akar, evet değerli izleyenler, bizlere gerçekten büyük bir güven veriyor. Azerbaycan'a güven veriyor. İşte Sadıkov böyle gitmedi mi? Evet, gördüğünüz üzere Sadıkov ne yaptı? Polat Haşimov komutanımızın koordinatlarını evet Ermenilere verdi. İşte biz bu yüzden diyoruz bu ajanların tutuklanması çok büyük hizmet, çok büyük takdir ama Sadıkov Türk askerlerinden, özellikle Türkiye'nin tatbikatlarından oldukça rahatsız oluyor. Türkiye'nin askerlerini karşılayan ve Türkiye'ye destek olanları tutuklatıp askeri rütbelerini düşürüyordu. Onlara cezalar veriyordu. Türkiye istihbari anlamda Sadıkov'un bu hinliklerini bildirdi. Tabii ki Sadıkov bununla kalmamış, Polat Haşimov komutanımızın koordinatlarını vermişti. Evet, gururumuz komutanımız Polat Haşimov'un koordinatlarını Ermenilere vererek büyük bir suç işlemişti ve aziz komutanımızın şehit olmasına neden olmuştu. Ama unutulmamalıdır ki yapılan her türlü hinlik ve hıyanetin bir cezası vardır. Azerbaycan'da mutlaka bu Sadıkov'a gereken cezayı kesecektir. Çünkü koskoca devlette yıllardır bu adam nasıl Genelkurmay Başkanlığı yapar? Demek ki Bakü ayrıldıktan sonra büyük bir Rus hegemonyası, büyük bir Ermeni yanlısı tutum ve ajanlarıyla yoğun bir şekilde kuşatılmış. İşte bunu kırmaya çalışıyoruz. Bunu Turan adımlarıyla devamlı gidip gelerek Türk Birliği şeklinde kırmaya çalışıyoruz. Biz şehitlerimizle ayaktayız. Eğer şehitlerimize sahip çıkmazsak, şehitlerimizin hatırasına sahip çıkmazsak geleceğimizi inşa edemeyiz. Biz yüreğimizde, yolda giderken tırlarımızın arkasında ve birçok yerde bu güzel görüntüleri görmekteyiz. Ben de karayolunda giderken, arabayla seyahat ederken bu görüntüyü görmüş ve mutlu olmuştum. Gerçekten insana huzur veriyor. Böyle görüntüler bize gelecek veriyor. Bize cesaret veriyor. İşte değerli komutanlarımızı, değerlerimizi, içerideki projelerimizi, askeri ve sınai hamlelerini, her türlü güzel adımı tabii ki bir şekilde düşmanlar izlemek istiyor. Ajanlarıyla izlemek istiyor. Hem milli istihbaratımız hem Azerbaycan'daki milli istihbaratçılar birlikte ve beraber de güzel işler çıkarıyorlar. Evet, Aliyev artık kesin kararlı.
Aliyev'in kararı artık bu ajanların tutuklanması, bir şekilde hesap vermeleri. İran'ın da ajanları var. İran'ın ajanlarını da gördük. Birçoğu hala şu anda cirit atıyor. Aliyev çevresini kuşatan ve hareket etmesini engelleyen, ona baskı uygulayan ve her türlü adım atanlara karşı tedbirli oluyor ve ona göre hareket ediyor. Gerçekten de öyle olması lazım. Ama ajanların temizlendikçe Azerbaycan'ın daha milli politika izleyeceği ve bu yönde güçlü bir emare oluşturacağı da açık. Evet, Aliyev özellikle bunun için Türkiye ile devamlı görüşüyor. Evet, geçen de Sayın Çavuşoğlu'nun sözü hala kulaklarımızda. Aynen, evet aynen şu kelimeyi kullanmıştı. Neredeyse her gün görüşüyorlar. Bu söz çok laf, evet. Bu söz çok anlamlı. Bu söz çok anlamlı ve Sayın Erdoğan'ın da Türkiye'ye geleceğim demesi, evet, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın dün mecliste şu cümlesi çok önemli. Kardeş Azerbaycan'a tekrar gideceğim. Fuzuli Havalimanı'nın açılışını yapacağız ama dünyaya mesaj vereceğiz. İlham Aliyev ne demişti? İkinci Karabağ Savaşı'nın başlamasında en büyük sorumluluk Ermenistan'da ve onu zamanında durdurmayan devletlerde. Türkiye yanımızda olarak tüm dünyaya müdahale ederseniz Türkiye'yi göreceksiniz mesajı verdi ve bu çok büyük bir avantajdı dedi. İşte Türkiye'nin anlamını, Türkiye'nin realitesini açıklıyor Aliyev. Evet, Türkiye ile bir realite oluştu. Savaştan sonra artık bir realite oluştu derken birliğimizin ve beraberliğimizin neler getirdiğini bir kez daha gösterdi. Azerbaycan'ın İran tehdidi yaşadığı bu günlerde Erdoğan'ın tekrar Azerbaycan'a gideceğim ve orada mesajlar verecek olması, evet, bölge ülkelerine Azerbaycan biz, biz Azerbaycan demek olacak. İşte ülkedeki ajanlara, Ermeni ajanı, Rus ajanı ve İran ajanı hangisi olursa olsun büyük operasyonlar kapıda. Azerbaycan daha milli olacak, politikalar daha milli olacak ve yakaladıkları, bir şekilde tespit ettikleri teröristlere hemen koşup yakalayacaklar. Evet, Aliyev ve Erdoğan birlikteliği birilerini kıskandırıyor. Evet, Türkiye-Azerbaycan birlikteliği birilerini kıskandırıyor. İşte iki lider büyük işler yapacaklar. Çok yakında adımlar çıkacak. Evet, görüşmek üzere.